Çocukken sokaktan gelip geçen siyah arabalara bakardım hangisinden dedem inecek diye. Babam anlatmıştı. Bir gün o siyah araba gelecek, içinden dedem inecek diye bekledim. Ben sizi çok bekledim, çok bekledim.
Allah!
Niye eve gitmek istemedin?
Çünkü burada böyle bütün gece oturup seni izlemek istiyorum.
Ne yapacaksın beni izleyip?
Yüzünü ezberlemek istiyorum belki.
Mahir ve o kız bu evde bizimle birlikte kalacak.
Siz kimsiniz be? Ha? Gel hele gel. Yaşlı başlı kadın içeri kilitlemişsiniz. Deli misiniz siz? Alo. Çekil lan. Mafya mısınız, eşkıya mısınız belli değil. Hayırdır?
Git uzaklaş!
Sen tam benim kalemimsin.
O ne demek?
Allah seni benim için yarattı demek. Demek.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.